Herkese selam arkadaşlar. Merdoo kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Rina beşteki mekanik sisteminden bahsedeceğim. Mekanik dediğimiz sistem aslında araçları hurdaya çıkartmak. Yani araç hırsızlığı, oto hırsızlığı sistemi diyebiliriz. Ee, Samp'taki Rina Roleplay'de çok güzel bir sistemdi bu. Polislere falan bildirim gidiyordu. G beş ve e, G beş arabaları Gold V I P dışında çalamıyorduk, hurdaya çıkartamıyorduk falan. Çok güzel sistemler var. Bakalım buradaki sistemler nasılmış? Şimdi haritadaki hurdacı kısmına geldiğinizde biraz ara dere bir yerde. Bu, e, girmeniz biraz sıkıntı. Şimdi çıkıştan göstereceğim nasıl geleceğinizi. Burada hurdacı var. Y'ye basıyoruz. Araç hırsızı olmak istiyorum diyoruz. Ve burada biz elli bin ödersen sana yeteneklerimi öğretebilirim diyor. Kabul ediyorum diyor. Artık araç hırsızısın diyor. Tabii ki komutları bilmediğim için şöyle kendi arabamla bir denemek istiyorum. Motoru kapatacağım. Düz kontak mı yazıyoruz? Aynen öyle. Burada ne yapmamız gerek? Enter mı basıyoruz? Ne yapmamız gerektiğini bilmiyorum. Yani Enter değil herhalde. Ha, üç mü diyeceğiz? Ha. üç, iki, dört, bir. Ha, anlamışım. Tamam. Şimdi gidelim bir araba çalalım. Mantığı anladım. Numpad'deki tuşlara basıyoruz. Hurdacının girişinde şöyle ufaktan size göstereyim. Şöyle ara dere yollardan. Biz eski five M'de çok takıldığımız için buraları iyi biliyoruz. Ama bilemeyen varsa arkalardan dolaşmayın. Buradan giriyorsunuz. Şimdi bir tane araba bulalım çalabileceğimiz. Yollarda mollarda bir şey vardır. Aha. Bu ne? Bu dandik. Bunu beğenmedim. Şurada bir tane daha var. Şu arabaların çok olduğu bir yer vardı. Burada insan var mı? Var. Bu G T R'lar. Olmaz. Hmm. Şurada var bir iki üç tane araba. Bu ne? Burada bir Zentorno var. Orada insanlar koş amına. Ne yapıyorsun lan? Oo Şerif. Ulan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun be? Selam. Müsaade edersen araba çalacağım. <laughs> Şerife de denmez lan bu. Kilit kir. Aa, maymuncuk yok. Maymun yokmuş. Maymuncuk yokmuş. Alıp geleyim. <laughs> Git al gel, bekliyorum diye. <laughs> Market şurada mıydı?
<laughs> Dur maymuncuk alayım geleyim, orada bir şerifin yanında araba çalayım. Şurada market var. Hemen bakalım bir. Burada A T M var. Burada market var. Y'ye bastık. Ee, maymuncuk şurada. Evet. Sepete ekle. Şöyle bir alalım. Bayağı alalım. Sepetimize gidelim. Satın al diyelim. Nakit diyelim. Tamamla. Burayı kapatabiliriz artık. Şimdi gidebiliriz.
Sayın izleyici, öncelikle selamlar, teşekkürler. Geldin iki dakika video izliyorsun da. Şu ne ya? Bu açmışsın hesabı şurada, bu ücretsiz ya, bu butona tıklayınca da bir şey olmuyor ki. İnternet bile gitmiyor butonda ya. sıfır sıfır bir megabayt gitsin, bir kilobayt gitsin ya. Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak, burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu.
sekiz parça maymuncuk aldık. Bir hemen çalalım arabayı. <laughs> Ondan sonra da hurdaya çıkartalım. Bakalım nasılmış, ne veriyormuş, ne değilmiş. Mesela onları da öğrenmiş olalım. Heh. Geldim şerifim. Merhabalar. Şimdi burada kilit kır. Ne yapmamız gerekiyor? Pin konumunu bulmak için fareyi kilidin altında hareket ettirin ve üç saniye basılı tutun. Tam çözemedim ne olduğunu ama. Evet. Nasıl yapacağız? Açtım. Vallahi açtım. <laughs> Tamam, çok güzel. Düz kontak. Bunu öğrenmiştik zaten. bir, iki, bir. Çalıştırdım. Çok iyi. Hurdacıya devam. Hurdacıya nereden gideriz? Şuradan gideriz. Şuradan soldan hemen geçelim. Bu neymiş? Ee, Ignus diye bir arabaymış. Ee, saatlik vergisi yüz doksan iki dolarmış. Bakalım bize kaç verecek? Hem de denemiş olalım, test etmiş olalım. Geldik. Buraya mı satıyoruz? Bilgim yok ama deneyeceğiz. Ee, kilit kırma biraz zormuş ama, e, hiç değilse hızlı hareket ettiğin zaman şey yapabiliyorsun. Burada arabayı nasıl satıyoruz? Hurdacı. Aa, burada satamıyoruz. Niye?
Dur bakalım. Ee, nereye satıyoruz arabayı? Hemen bakalım. Hurdacı diyor. Hmm, bakıyorum, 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 bakıyorum. Burada değil. Mekanik mi diyoruz? Mi, ami falan. Araç nerede parçalatıyoruz? Destek. Merhabalar. Merhabalar. Mek Yazamıyorum. Mekanik ile araç çaldım. Nerede satacağım? Dedim. Bakalım, bekleyelim. Ha, bu aracı parçalayalım. Oo. Oh shit dostum. Oğlum delir misin ya? Sıkma ya. Araç alındı. E şimdi nasıl gideceğim buradan? Ara üç yüz otuz üç. Taksi yok. Neyse. Neyse biz buradan gidelim. Oğlum çok iyi para verdi bu arada. Şöyle bakalım. Ee, bir ortalama bir hesabını da yapalım. dört yüz seksen bin dolar vergisi, yani toplam vergisi olan bir aracı, e, yüz kırk dört bin dolara sattık. Çok da güzel para verdi. Tabii mekanik böyle kolay olur mu, olmaz mı, zorlaştırırlar mı? Hiçbir bilgi, bilgim yok. Ama şu andaki sistem böyle. Aklınızda olsun. Ee, mekanik sistemi gerçekten <laughs> hoşuma gitti bu arada. Ee, sizlere elimden geldiği kadar bahsetmeye çalıştım. Videoyu detaylı inceleyerek de mekanik sisteminin nasıl bir şey olduğunu anlayabilirsiniz. Bence gayet güzel yapılmış, gayet güzel tasarlanmış, çok güzel bir hayal gücü var. Buradan herkese teşekkür ediyorum. Bütün geliştiricilere, yetkililere. Rina beş çok güzel devam ediyor. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın ve videoyu beğenip abone olup yorum yapmayı da unutmayın. Videolarımızın izlenmesi Rina beşte çok güzel. Bu yemede devam ederse bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Sadece videoyu izlemeniz yeterli değil. Ufak tabi abone olursanız bizi teşvik etmiş olursunuz. Sizlere daha güzel, daha kaliteli videolar çıkartırız. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.